بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب وبالآخرة هم يوقنون. ربهم وأولئك هم المفلحون. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين.
Birçok yere gittim araçla, Isparta'ya kadar gittim. Isparta, en son Antalya Finike'ye gittim. Minibüs. Bunu, bu arabayı ben kamyonet projesi çizdirdim. Çay ocağına çevirdim. Ben biraz duygusal bir insanım da. Şehit, şehit olduğu zaman dayanamıyorum. Duyar duymaz gidip yani cebimde nakitim olmasa bile veresiye fişi yazdırıp yine gidiyorum. Evet, kimsenin şuraya git buraya git falan demesiyle değil, ben kendim gönlümden koparaktan geliyorum. Birkaç tane komutanla tanıştım, yani birçok komutanla tanıştım. Subaya subay. Kim gönderdi seni diyorlar. İşte belediye başkanı mı gönderdi falan. İşte bir derneğe mi kayıtlısın falan. Ben de hayır diyorum. Kendi gönlümden koparaktan geldim diyorum. Öyle deyince tabii insanlar biraz şaşırıyorlar. Gelip arabaya bakıyorlar. Bana teşekkür ediyorlar. Yani senin gibi bir insan var, yani senin gibi insanlar bitmemiş diyorlar.
Herhalde şehit ve diğer cenazeler de mi var?
Evet.
Nerelere ücretsiz hizmet veriyorsunuz?
Sadece şehit cenazelerinde ücretsiz yapıyorum. Bir de askere gidecek olan arkadaşların mevlüt yemeklerinde ücretsiz çay yapıyorum.
Hı hı. Peki ne kadar çay dağıtıyorsunuz bu geldiğiniz zaman? Kaç gün kalıyorsunuz?
Normalde hep mezarlığa kuruyordum arabayı ama burada mezarlıkta virüsten dolayı çok fazla insan gelmeyecek dediler. Evin oraya git dediler. Bana mezarlıktan bir araba bir refakat etti. Buraya kadar getirdi. Ben de burada e, hizmet veriyorum. İşte Alanya'dan gelirken sekiz damacana su aldım.
Hı hı.
Aynı zamanda altı koli bardak su aldım. üç dört kilo çay aldım. Bir kutu büyük e, kutularda şeker aldım. Tüp, tüp aldım. Geldim ocağa kurdum, artık ne zaman biter bilmiyorum. Bitinceye kadar buradayım. Beni en büyük etkileyen şey benim oğlumun askere gidemeyeceğini, şu anda bir teşhis bile koyamadılar.
Hı hı. Çıkış noktası orası mı?
O yüzden çıkış noktası orası. Bir de e, bir anı bırakmak istiyorum. Yani e, ben küçük de olsa bir eser. E, yani e, anılayım. Böyle bir insan vardı denilsin yani. Bu yüzden yani gurur duyuyorum.
Herhalde kilometrelerce yol gidiyorsunuz. Hiç önemli değil.
Gidiyor, gidiyorum, kesinlikle sıkıntı yok.
Çayınız var mı abi?
Şeker kullanıyor musun? Tamam. Afiyet şeker olsun. Sağ ol.
Bu adam gönül adamı. Sağ olun.